Abi Ekonomi Bakanı Berat Albayrak'a bir tavsiyede bulunun desek ne söylersiniz?
Vallahi çok şey söylemek istiyorum ama konuşamam.
Berat Albayrak'ın üzerine fazla gitmeyelim.
Neden abi?
Çünkü e, sadece onunla alakalı bir durum değil yani.
Neyle alakalı abi bu işler?
Global.
Global mı diyorsunuz?
Evet.
Dünya çapında mı bir kriz var?
Evet. Dünya çapında.
Dolar ve euro şu anda tarihi rekora doğru koşuyor abi. Zaten rekor fiyatta.
Evet, doğrudur.
Yani Türkiye'de genelde bu T L'nin değeri düşüyor şu anda biliyorsunuz.
Evet, doğrudur.
Dünya çapında olsaydı T L'nin değeri düşmezdi belki.
Yok, hayır, o- alakası yok. Ben ekonomiyi de takip ediyorum. Sadece e, ülkelerin dövizler değil, ya mesela e, kripto paralar da düşüyor, yükseliyor. Mesela dün bir yükselmişti biliyorsunuz. Bir anda düştü tekrardan. Yani bence bunda e, büyük para babalarının eli var diyorum.
Abi Ekonomi Bakanı Berat Albayrak'a bir tavsiye verin desek ne söylersiniz?
Ya o adam ekonomiden anlamıyor ki bir kere. Ya anlasa ülke bu hale düşmez.
Ne haldeyiz abi?
Vallahi rezil. İnsanlar aç. Ülkenin ekonomisi bitmiş. Bunlar hala ülkenin gündemini de işte yok Ayasofya, yok Akdeniz, yok Libya, yok şurası, yok burası. Ülkenin gündemini devamlı savaş halinde tutmak. Malum bizim milletimizin eğitim seviyesi malum. Allah da her şeyini al elinde. Adam baksana baba diyor Ayasofya açıldı müjde. Karnı aç. Perişan sokakta yatıyor adam seviniyor.
Evet,
Ayasofya açıldı. Lan Ayasofya sana ne kazandırdı? Karnını doyurdu. Her taraf cami dolu. Git. Hepsinde ya üç kişi namaz kılıyor ya dört kişi.
boş camiler abi. Doğru.
E, fabrika açın kardeş. Ya hepimiz yani hepimiz perişanız. Bir tek yani herkes de hepimiz perişanız. Onların zaten adamlar saraylar yapmışlar. Gelirken bir yüzükle geldi gemiler. Ee, bak ey İsrail dediği zaman mutlaka İsrail'le büyük bir anlaşma yaptı. Yani büyük bir anlaşma yapar arkasında ey İsrail'dir. Damadı, kızı Filistin petrolünü alıyorlar. İsrail'e satıyorlar. Ya bunlar ne Müslüman, ne Hristiyan, ne Yahudi. Bunların yani e, bir dini yok. Bunların dini Yeşil Amerikan. Ülkeyi soydular, soğana çevirdiler. Yani maskeleri bayrak, Kur'an. Bu bunların maskesi. Ne bayrağı severler ne de Kur'an'ı severler. Bunlar bunu severler.
Peki siz bu gidişatın düzeleceğini umuyor musunuz abi?
Ne düzelmez ya. Bunlar gitmez de. Bu DAEŞ militanlarını özel Suriye elbisesi giydirdiler. Yarın bir gün seçime az bir zaman kala ikinci bir on beş Temmuz yaratırlar.
Bir iç karışıklık daha mı çıkar diyorsunuz?
Ya bunlar iç savaşı yapmaya hazır insanlar. Çünkü bunlarda yani Allah korkusu yok. Yani insanlar ölecek diye bir şey yok. Önemli olan bunların koltuklarıdır. Yani Türkiye ikinci bir on beş Temmuz'a gebedir. on beş Temmuz'u kendileri yaptı. Devlet ele geçirme operasyonuydu. Yani ordunun içindeki e, Kemalist düşünceli, bunların daha doğrusu bunların düşüncesinde olmayanları aldılar, kendi adamlarını yerleştirdiler. Hakimleri, savcıları, polisi, her tarafı FETÖ diye. Zaten FETÖ ile beraberler yani FETÖ. Ya bunlar kimi kandırıyor ya? Bunlar zaten bunlar FETÖ'den ayrı değil ki. Bu bir proje. Bunlar kırk yıl önce P K K'yı bile bunlar kurdular. Bak Abdullah Öcalan, Abdullah Öcalan kayınpederi MİT'in başındaki ikinci adamdı. Araştırın kardeşim. Abdullah Öcalan'ın karısı Kesire MİT'in en büyük elemanıydı. APO da aynı zamanda Ankara'da MİT'in elemanıydı. APO'ya P K K'yı kurdurdular. Yani Fethullah Gülen kırk beş yıldır bu ülkenin bütün her taşının altına girdi. Bu para nereden geliyor? Devlet destekli olması gelir mi? Erdoğan sıkıya mı girdi? P K K'nın başındakilere diyor ki falan yere bir şey koyun, arkasında devlet giriyor. Ya JITEM, P K K, FETÖ bunlar hepsiyle kucak kucağa yatıyorlar. Bu ülke düzelmez hemşerim.
Bunu da biliyorsunuz.
A K P'ye oy vermedin vatan hainisin hemşerim. A K P'ye oy vermediğin zaman sen vatan hainisin. Ben Ülkü Ocakları Başkanlığı yaptım. Evet. yetmiş sekizde İstanbul'da, Kartal Maltepe'de. Şu an oy vermiyorum. Çünkü şimdi ülkücülük, türkücülük hepsi M H P, A K P'nin arka bahçesi oldu. Devlet Bahçeli yapışmış koltuğa, yaş olmuş seksen, gözünün önüne göremiyor. Ülke sevgisi hiç kimsede yok. Türkiye'de siyaset yapan hiç kimsede bu ülkenin sevgilisi yok hemşerim.
Yani hepsi daha önce dediğiniz gibi Bahçeli de Erdoğan'a çok kötü konuşuyordu daha önce yıllarda.
Ya, ya şerefsiz diyordu, homoseksüel diyordu. Ya her türlü şeyi söyledi. Bu olunca, koltuk olunca ya bunlar, bunların şerefi de dolar. Bunların namusu da dolar hemşerim. Bunların hiçbiri bu ülkeyi sevmedi ve sevmiyorlar da. Bunlar parayı severler. Yani ülkeyi ben severim, sen seversin.
Şimdi önümüzde bir erken seçim olacağı düşünülüyor abi, söyleniyor.
Evet.
Olur olmaz bilmiyoruz ama olursa bir seçimde AK Parti kaybeder mi?
Olacak büyük bir ihtimalle. A K P mi? Bak şu an kaybetmiş zaten.
Kaybetti mi diyor?
Ama seçime gitmezler. İkinci bir on beş Temmuz çünkü kaybedeceklerini biliyorlar. Bunlar bu koltuğu kimseye vermezler. İkinci bir on beş Temmuz yaratırlar. Seçime gireceklerin hepsini içeri atarlar. FETÖ veya şu bu diye. Yine yerine otururlar bunlar. Yani şu anda bunların oyu zaten M H P ile beraber yüzde otuz sekizlerde. Ya bunlar yani bu yüzden gitmezler. Niye Özel Suriye Ordusu? Yani DAEŞ bu. Daha doğrusu DAEŞ'in Türkçe'ye çevrilmişi Özel Suriye Ordusu yaptılar. Türk askerinin üniformasını giydirdiler.
E sen anlayabiliyor musun ya? Suriye'de adam kesen, kafayı alıp kaldıran senin İçişleri Bakanı'yla kol koltuk koltuğa geziyorlar. Nedir bu ya? Türkiye Cumhuriyeti DAEŞ'le kol kola. Senin İçişleri Bakanı terörist bir kere. Eğer ben DAEŞ'li kafa kesen biriyle kol kola geziyorsam, öpüşüyorsam benim arkadaşımdır. Ne demek? Ben de teröristim demektir. Hacı Hacı Mekke'den görmüş, öbürü de birbirini tekkeden görmüş. Yani bunlar birbirlerini demek ki tekkeden yani aynı cemaatin adamları. Gazetelerde boy boy fotoğrafları çıkıyor. Ya ben ben bunu uydurmuyorum. Gazetelerde boy boy fotoğrafları çıkıyor. Vallahi eğer bu ülkeyi birazcık seviyorlarsa yani ülke için bir şey yapsınlar. Koltuklar için değil. Bu ülke hepimizin ülkesi. Ben Kürdüm. Ama burası benim ülkem. Ben ülkemi de çok seviyorum. Yani ben ülkemi bunlardan çok çok seviyorum. Ben bu ülke için ölürüm de ama onlar ölmez. Onlar bunun için ölürler. Suriye'ye gidelim, Libya'ya gidelim. Kendi çocukları hepsi paralı askerlik. Çürük raporu almış. Adam askerlik yapmaz. Askerlik yapmazsa çürükse şirket de kuramaz kapır. Ama her şeyi yapıyor. Ok yay atıyor. Akıncı olmuş. Lan o kadar akıncıysan git savaş. Bu ülkeyi o kadar çok seviyorsan git elbiseyi bir giy, yirmi ay bir askerlik yap. Ben göreyim sizi. Ve bugün A K P'nin, bakın bu gerçektir. A K P'nin milletvekillerinin çocuklarının sadece yüzde dördü askerlik yaptı. Yüzde dördü geri yani ya hepsi çürük oldu ya da paralı yaptı. Bunların bu kadar ülke sevgisi işte. Fakirin öyle oğlu ölsün, şehit olsun. Bunlarınki de Allah rahmet eylesin desin. Ya bu ülke
Ekonomi Bakanı Berat Albayrak'a bir tavsiyede bulunun desek ne söylersiniz?
Evet. Ne söylerim? Kötü yönetiyor ülkeyi.
Kötü mü yönetiyor abi?
Tabii çok kötü yönetiyor.
Neden abi?
E neden? Her şey ortada. Şimdi ben emekliyim. on yıl oldu emekli olalı. E, on yıl öncesinde gittiğim zaman bir tek maaşla beş kişiye bir maaşla bakılıyordu.
Tek maaş. Şimdi nasıl abi?
Basit bir hesap. Şu anda beş kişi bir ailede varsa beşi de çalışsa ancak geçinebilecek.
beş kişi de çalışsa ancak.
Basit bir hesap. Basit bir hesap. Yani buna benzer birçok örnek verilebilir Türkiye genelinde.
Abi açıkladıkları zaman dinliyorsunuzdur muhakkak ki. Açıkladıkları zaman yani bunların hiçbirisi yok onların açıklamalarında. Her şey toz pembe. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz peki? Neden böyle açıklamalar yapılıyor?
Ee, şimdi ben e, bütün kanalları ele geçirmişler. Ne kadar gazeteci, yazar, kalemşörleri varsa hepsi oraya çıkıyor. Profesör, yeni yeni profesörler de gelmiş. Yani hiç profesörlüğe hak etmeyen profesörleri görüyorum. Ekrana çıkarıyorlar. Ekonomi iyidir, siyasetimiz iyidir, dış e, siyasetimiz şudur. Bu, yani gündemi saptırmak için halkın e, algı operasyonu yaratılıyor. Onun dışında e, gerçek yaşamın çok çok ötesinde bir propaganda malzemesi olarak medya kullanılıyor.
Gündemi mi değiştirmeye çalışılıyor sürekli?
Gündemi değiştirmeye çalışıyor ve çok da bu konuda başarılı oluyorlar. Çünkü bizim toplumumuz biraz bu konulardan uzak.
Yani
Değişiyor mu gündem abi? Mesela sizin gündeminiz değişiyor mu şu an? Mesela Ayasofya vardı ya da barolar vardı, avukatlar vardı, sosyal medya vardı geçtiğimiz günlerde gündemde.
evet. Evet.
Sizin gündeminiz değişti mi mesela?
Şimdi bizim <laughs> ben bir halkım yani. Şimdi bir insanım. Benim gündemim değiş, değişip veya değişmemesi çok da önemli değil. Önemli olan ülkenin gündemi. Ne olacak? İnsanlar. Yani çiftçi perişan, işçi perişan, yoksulluk artmış. on milyon insan getirmiş, bu ülkeye doldurmuş, onlara bakıyor. Kendi vatandaşları, gençleri boş, boşta geziyor. Dünyada böyle bir ülke örneği bulmak mümkün değil. Tekiz. Trafik kazalarında birinci sıradayız. Yani kötü şeylerinde birinci sıradayız. Ama onlara baktığın zaman, onların yayın organlarına baktığın zaman izlendiğinde biz diyor çok iyiyiz.
Dünya lideri.
Çok iyiyiz. Halkı yanıltıyorlar, yalan söylüyorlar. Doğru konuşmuyorlar.
Valla ben e, şey olarak bir vatandaş olarak e, derhal alması lazım. Almadığı sürece ekonomi daha da darboğaza gidecek. Yani e, kötüye gidecek.
Kötüye gidecek diyorsun.
Mesela eskiden e, Batman milletvekili Mehmet Şimşek vardı.
Evet.
Ama adam her şeyden e, profesyoneldi. Ama şu anda bu adam kendi şeyinden başka hiçbir şey düşünemez.
Kendini mi düşünecek diyorsun?
Evet, yani kendi aile artık bu e, aile hazinesi olmuş. Ben böyle diyeceğim.
Bu şekilde yapılmıyor açıklamalar. Daha güzel açıklamalar yapılıyor. Dinliyorsanız.
Şu anda da diyor ihracat böyle olmuş, böyle böyle ama vatandaş vatandaş şu anda maalesef bomboş.
Burası çok önemli diyor.
Vatandaş hepsi perişan, iş yok, güç yok. Hele hele bizim gibi alt e, sınıfta olan vatandaşlar maalesef gittikçe yani işte düşüşe giriyoruz.
Yardıma muhtaç diyor.
Yardıma muhtaçtır da yani e, Suriyelileri, Suriye halkı şu anda birinci vatandaş yapmışlar. Biz Türk vatandaşı ikinci sınıfa almışlar.
Peki abi bu pandemi sürecinde siz herhangi bir yardıma başvurdunuz mu veya başvurduysanız faydalanabildiniz mi bunlardan?
Ya baş bu pandemi bir, bir paketle e, ne yapacağız? Bir paket şimdi sen bana bir kilo makarna, bir kilo nohut verdin. Sen bu, bu, bu iki kilo e, erzakla beni bir yıl ve da şeyle idare edecek miyim? Yok. Buna göre en önemli olan yani e, şey olacak, çark dönmesi lazım.
Kalıcı çözümler istiyorsun.
Ama şu anda diyorlar böyle böyle önemli olan milletin cebine yansıtmaktır. Yansıtmadığı takdirde isterse Türkiye dünya rekoru kırsın ihracata. Bak şu anda ben A K P'li olarak ben A K P'liyim ama bundan sonra vermeyeceğim.
AK Partili misiniz abi?
Ben A K Parti üyeydim ama geçen e, sene ben ayrıldım. Çünkü gidişatı hiç sıfırdı. Sıfırdı.
Bugüne kadar desteklediniz, artık destek.
Destekliyordum, üyeydim diyordum ya. Yani ben şeydeyim, ben e, doğuluyum. Ama baktım hiçbir şey yok. Sadece kendi vatandaşlarından, kendi Yani çevremden başka hiçbir şeye yaramıyor. Onun için yani elimizden geleni kadar onu düşürmeye çalışırız.
Peki bugüne kadar neden desteklemiştiniz abi? Size bir hani bir destek mi sağlıyor?
Bugüne kadar, bugüne kadar destek değil. Ben zerre miskal ondan hiçbir şey beklemezdim. Beklemiyordum da. Benim için önemli olan halktır, millettir, vatandır. Sen diyorsun İsrail böyledir. İsrail ama bakıyorum arkadan anlaşmalar yapıyorsunuz. Yani e, kısacası diyelim şu anda Türkiye gittikçe şeye gidiyor yani geriye gidiyor. Yani olan vatandaşlara oluyor. Yani ne diyelim?
Dün akşam bir canlı yayın vardı abi. İzlediniz mi? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın canlı yayını.
Tamam, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı izledim. Ama önemli olan yani konuşmada önemli olan ihracattır. Önemli olan bir şeyler elde etmektir.
İşte o konuşmasında büyüyoruz, büyüyoruz dedi.
Ama ben ben bir inşaatçıyım. Ben, ben inşaatçıyım.
Onu soruyorum.
Şu anda eskiden ben yani bu aylarda hiçbir günde boş kalmayacaktım.
Evet.
Ama şu anda bakıyorsun iskeleler yarıda kalmış. Bir dere sıvası olsun bilmem ne olsun yapı bırakmışlar. Neden? Para yok. Müteahhitler hep eli cebinde. Ne yapıyorlar? Toki, toki, toki. Ya sen TOKİ'den TOKİ kime veriyorsun? Ya bilmem yani kendi vatandaş, kendi yandaşlarına veriyorsun. Ama olan bu bizim bazı müteahhitlerimiz var. Şu anda eli cebindedir. Benim gibi kahvelerde oturuyorlar.
Peki düzelir mi abi? Bu gidişatın düzeleceğini umuyor musun?
İnşallah, inşallah düzelsin ama ben zannetmem. Bu bayrak, bayraktardır nedir damadı?
Berat Albayrak.
Almayana kadar ben zannetmem.
Doğru konuşmasını isterim. E, halkı kandırmamalarını isterim.
Kandırıyorlar diyorsunuz.
Kandırıyorlar.
Neden abi? Neden böyle bir şey yapıyor?
Neden? Çünkü e, hayat toz pembe değil. Bizler emekliyiz. E, hayat şartları çok zor. E, pazara çıktığınız zaman hayatın gerçeğini o zaman görüyorsunuz.
Peki açıklanan açıklamaları biliyorsunuz abi dediniz siz. Yani açıklanan açıklamalar sizin söylediklerinizden çok.
Evet. Yani şimdi baktığınız, baktığımız zaman e, Türkiye toz pembe. Ama öyle bir şey değil. Öyle bir şey yok.
Dün de mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan bir canlı yayını vardı abi. Aşağı yukarı bütün televizyonlardan canlı yayın yapıldı.
Ben e, dinlemedim. Dinlemedim ben. Evet.
Ee, Türkiye bu geçtiğimiz ilk çeyrekte yüzde dört buçuk büyüdü gibi kelimeler kullandı.
Yok canım. Büyü, büyüse e, senin cebindeki para da büyür, çoğalır. Yaşam standartın artar. Hiç öyle bir şey yok. Dolar yükseldi, euro yükseldi, altın yükseldi. İnsanların alım gücü azaldı. Nasıl olacak şimdi bu işler? Gerçek hangisi?
Peki düzelir mi abi? Ne umuyorsunuz siz? Düzelir mi?
Şimdi düzelir mi? Şimdi e, düzelmesi için e, bir sefer e, hükümetin gitmesi lazım. Yani şimdi yeni bir hükümet kurulması lazım. Yani seçim olması lazım. Başka bir e, partinin, partilerin veyahut da ekonomistlerinin e, hazineye bakması lazım ki bazı şeyler düzelsin.
Şu an ekonomistler bakmıyor mu abi ekonomiye?
Vallahi biraz hayalci konuşuyorlar. E, şimdi bakın şimdi e, TÜBİTAK'ın genel başkanını e, bir e, veteriner e, hekim olursa ne anlarsın sen bundan? O yüzden gerçekçi ol- olmak lazım. Halkı halka gerçekleri anlatmak lazım. Ya bizden bizim Türkiye'den başka bir vatanımız yok. Buradan başka gidecek bir yerimiz de yok.
Beğenmeyen gitsin diyorlar abi. Bir de böyle bir şey var.
Vallahi beğenmeyen gitsin. Kimler beğenmiyorsa onlar gitsin.
Ekonomi Bakanı Berat Albayrak'a bir tavsiye verin desek ne söylersiniz?
Vallahi Allah sıhhat afiyet versin derim. Ne diyeyim?
Neden abi?
Şükürler olsun. Yani halimize ne bileyim memnunuz ya.
Memnunsunuz abi.
Şükürler olsun.
Nelerden memnunsunuz abi Berat Albayrak'ın en çok hangi icraatından?
Vallahi sıhhattan memnunum.
Şu an dolar tarihi rekorları kırıyor abi biliyorsunuz.
E ya her zamanki şeyler bunlar.
Her zaman oluyor diyor.
Her zamanki şeyler. O zaman bir liraydı, oldu bir buçuk lira, iki lira. E, gitgide gidiyor böyle. Yani bu zaman artık yani bu saçları öyle ağardı. Ama şükürler olsun sıhhatin yerinde mi? Ay, iyi kötü bir şeyler yiyor mu? Oh, şükür dedim.
Karnınız doyuyorsa onların
E, yeter ya. Ne, ne götüreceksin ya? Şükürler olsun. Ha, hanım geçti içeri bekliyor. Ne olacak?
Vallahi tavsiye verilecek pek bir durum yok.
Yani.
Zaten herkes herkesin üstüne çıkma yani. Prim bir şey muhabbeti. Ama bence ülkenin gidişatı böyle olmamalı ya.
Yani.
Yani çok sıt yok.
beğenmiyorsunuz.
Yani aslında güzel bir gidişatı var da çok stabil düşünüyorlar. Yani tek obje bakmayacaklar olaya.
Biraz daha açabilir misiniz? Yani tek obje derken
Ya, ya tek obje derken geniş düşünmüyorlar. Tek bir şeye odaklanıyorlar. Onun üstünden gidiyorlar. Yani daha ülkede bilinmeyen bir sürü şey var. Yani anlat anlatılmaz yasal yasal olmayan şeyler var. Mesela çok olaylar oldu. Üstüne açıklık getirmeden abartı bir konu üstüne abartıp olayı kapadılar yani. Ama daha iyi de olabilir ama o adam da elinden geleni yapıyor ya. Yapıyor. Allah var yapıyor. Şimdi hakkını yemeyelim.
var mı sizin bir söylemek?
Tanıyor mu ki onu sor.
Berat Albayrak.
Ee, şimdi şimdi şöyle diyeyim. Aslında arkadaşım dediği gibi aslında kendisi çok iyi. Yani dünya açısından hem insanlar açısından çok iyidir. Yani kendisi severiz, sayarız. Yani yardımcı oluyor. Biz hani desteklerimiz oluyor yani her yani dediğin gibi böyle yani.